Gardiyanların ayak sesleri koğuşun kapısında son buldu. Getirdikleri genç mahkumu bıraktılar ve ardından da gittiler. Yeni gelen genç içeridekilere selam verdi ve kendisine gösterilen boş yere oturdu. Koğuştakiler ona hoş geldin, geçmiş olsun dediler. İçlerinden en yaşlı ve olgun olanı gencin yanına yaklaştı ve ona ilgi gösterdi. Bir anlamda sahiplendi onu. Çünkü selam verişinden ve simasından bu gencin nasıl biri olduğunu hemen anlamıştı. Genç oldukça yorgun ve bitkin görünüyordu. Epeyce bir müddet konuşmadı. Daha sonra yaşlı adamdan bir seccade istedi ve kıblenin ne tarafta olduğunu sordu. Sonra kalktı ve yavaş yavaş ikindi namazını kıldı. Yaşlı adam gencin namazını bitirmesini bekliyordu. Onunla enine boyuna tanışmak, sohbet etme niyetindeydi. Fakat genç ikindi namazını bitirdiği halde namaz kılmaya devam etti. Sonunda bitirdi ve yerine geçip oturdu. Yaşlı adam biraz daha yanına yaklaştı ve "Nedir o fazladan kıldığın namaz? Bilmiyor musun ikindi namazından sonra kılınan nafile bir namaz yok," dedi. Delikanlı bir müddet cevap vermedi. Daha sonra sakin bir sesle "Kaza namazı," dedi. "Ne zaman kazaya bırakmıştın?" dedi yaşlı adam. "Gözaltındayken," dedi adam. Çok yavaş bir şekilde söyledi bunu. Daha sonra da gözleri uzaklara dalıp gitti. Yaşlı adam onu konuşturarak ve bir şeyleri hatırlatarak üzme niyetinde değildi. Fakat yine de kendine hakim olamadı. "Öyle mi? Ne kadar tuttular seni gözaltında?" 29 gün. Allah Allah, 29 gün öyle mi? Evet, 29 gün. O 29 günlük namazımı kaza edeceğim. Kılamamışsındır, kıldırmamışlardır herhalde, dedi adam. Delikanlı bir müddet sustu ve sonra yaşlı adama döndü. Aslında namazlarımı kıldım. Bir tek vaktimi bile kaçırmadım. Fakat...
Fakat ne? Fakat namazın şartlarını yerine getiremedim. Hep eksikti. Çoğu zaman abdest alamadım, teyemmüm ettim. Olsun, teyemmümle olsun, kabul değil mi? Fakat toprak bulamadım teyemmüm edecek. Bazen beton duvara, bazen de demir kapıya ellerimi sürerek teyemmüm ettim. Kabul olur mu? Ne demek kabul olmaz? Elbette ki olur. Kıbleyi de bilmiyordum. Rica ettim, söylemediler. Hem bu arada namazın diğer rükünlerini de yerine getiremedim. Askıdaydım. Hem ellerim hem ayaklarım bağlıydı. Çoğu zaman zorla rükûya gidebiliyordum. Hele secdeyi hiç yapamıyordum. Olsun olsun, yine de kabuldür senin kıldığın o namaz, dedi yaşlı adam. Fakat ses tonu gittikçe değişiyordu. Ağlamaklı bir hal alıyordu. Sen öyle hep kabul kabul diyorsun ama, dedi genç adam. Bir müddet sustu. Daha sonra değişik bir ses tonuyla devam etti. Biliyor musun? Gözaltında bulunduğum o 29 günün 15 günü anadan üryandım. Çırılçıplaktım. Soymuşlardı beni. Yalvarıyordum onlara. Ne olur Allah rızası için bir tek çamaşırımı verin bana. Hiç olmazsa onu verin, namazımı kılacağım diyordum. Fakat vermiyorlardı. İşte o şekilde kıldım ben namazlarımı. Mümkün olduğu kadar toparlanıp avret yerlerimi örtmeye çalışıyordum. Fakat bazen onu da yapamıyordum. Bu şekilde namazlarımı kılıyordum. Ortalığı epeyce bir müddet sessizlik kaplamıştı. Delikanlı yaşlı adamdan cevap bekliyordu. Bu namazları kaza etmesi gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu? Yaşlı adam kafasını kaldırdığında gözyaşlarının baştan sona yüzünü ıslattığını gördü. Ağlıyordu yaşlı adam. Sonra birden doğruldu ve delikanlının omuzlarından kuvvetlice tuttu, kendine çekti. Bana bak delikanlı, dedi. O namazları asla kaza etmeyeceksin. O namazları alıp Allah'ın huzuruna varacaksın. Allah'ım sana bunları getirdim diyeceksin. Biliyor musun? Belki hayatında kıldığın en değerli namazların işte senin bu namazların olacak. Yaşlı adam sordu ardından gence. Kimsin sen? Nerelisin? Ne iş yaparsın delikanlı? Ben MUHSİN YAZICIOĞLU.